Kahrolası gülümseyen yaratıklar yüzünden öldüğüm anı asla unutmayacağım. Her şeyi planlamıştım. Ben kazanacaktım ama onlar beni öldürdüler. Ben bu fırına yabancı değildim. Beni daha önce de böyle öldürmeye çalıştılar. Ama bu sefer farklı hissettim. Bu sefer gerçekten ölüyordum. Ve onlar da öldüğümü düşünüyorlardı. Aa! Ama benim ruhumun bu kadar güçlü ve bu kadar öfkeli olduğunu bilmiyorlardı. Bedenimi yavaş yavaş kaybettim. Ama ruhum yaşamaya devam etti ve bir şekilde özgür kaldı. Gayet güzel. İntikam için geri geliyorum. Bunun beni durduracağını mı sanıyorsunuz? <laughs>
Hadi çocuklar, gidelim buradan.
Seni asla unutmayacağım. Özür dilerim Firireni Fox. Seni kurtaramadım.
Abi, bu kadar üzülme. Senden intikamımı aldığımda ruhun huzura kavuşacak. <laughs>
Bazen fazla neşeli olamıyorum. Arkadaşlar, size diyorum. Eğer yapabilseydi bizi iki kez öldürmeye çalışan bir ucube için neden bu kadar kötü hissedersiniz ki?
Dog Day.
Ha, sen de kimsin?
Dog Day.
Abi, çıkın çıkın. Neredesiniz?
Dog Day. Buraya gel, sana bir şey göstereceğim.
Pekala. Pekala, seni takip ediyorum. Bana kim olduğunu ve ne istediğini söyle.
Sanırım kim olduğumu ve tam olarak ne istediğimi biliyorsun.
Ha? Sen nesin sen? Aa, neler oluyor? Neden bunu yapıyorsun?
Seni yok etmek için Dog Day. Hiçbir yere kaçamazsın. Buradan kaç bakalım.
Bu nasıl oluyor?
Aa, madem bu kadar ileri gittim, sana kendimi gösterebilirim artık. <laughs> Aa, beni hatırladın mı?
Yardım edin.
O ses bu taraftan geldi.
Chicken Chicken, sesime doğru gel. Lütfen bana yardım et.
Sesi buradan geliyor. Hadi bana yardım et Dog Day. Seni kurtaracağız.
O geri döndü.
Kim Dog Day?
Freni Fox.
Heh, İmkansız.
Onu gördüm. Tavandaki taşları kafama fırlattı ve o bir hayal yansımasını gördüm. Size yemin ederim gördüm.
Bana sorarsan bir rüya gördün.
Hayır, onu gördüm. O hayalete benziyordu.
Ha Dog Day, hayalet diye bir şey yok. Bizi korkutmaya çalışma.
Aa, ama o hayalet.
Ben hayaletlerden korkmam. Eğer istersen onu bulup icabına bakabilirim. Tabii o gerçekse.
Ama nasıl?
Onu mahvedeceğim.
Sen bir hayaleti dövemezsin.
Siz ikiniz buradan çıkabilirsiniz artık bebekler. Hayalet. <laughs> Ya pekala hayalet, göster kendini. Eğer buradaysan seni fena döveceğim. Evet, sessiz kal. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Her neyse, her zamanki gibi <laughs> yine haklıydım ben. Aslında neyse. Vay be, gerçekten öyle mi görünüyorum? Heh. Buradan hemen gitmeliyim. Sanırım Dog Day haklı.
Çıkın çıkın.
Çıkın çıkın, korkmuş görünüyorsun.
Ben buradan çıkmalıyım. Onu gördüm.
O mu?
Neyden bahsediyorsun sen?
Orada onu gördüm. Frowny Fox.
Hadi bakalım.
Abi bunu yapma. İmkanı yok. O hayalet bana seslendi. O aynı.
Frowny Fox gibi değil mi?
Kesinlikle. Sen haklıydın Dog Day. Hayaleti döndü.
Abartılı tepki veriyorsunuz. Uyumanız gerek.
Ama Happy.
Biraz dinlenmek iyi gelecektir çocuklar. Umarım sabah kendilerini daha iyi hissederler.
Abi.
Frowny Fox! Frowny Fox, hayır!
Sen yaptın bunu. Beni kurtarabilirdin ama sen bencillik yaptın.
İstemedim.
Abi uyan, hayalet geldi.
Frowny Fox, hayattasın ve sen.
Hayalet. Evet abi. Sen beni Öldürdün ama gerçek kötülük asla ölmez.
Happy, onu durdurmalıyız.
Lütfen bırak arkadaşlarım gitsin.
Tabii ki de eğer bana bir şeyde söz verirsen.
Ne gerekiyorsa yaparım.
Gördüğün gibi biraz yarı canlıyım. Çünkü bir bedenim yok ve bu yüzden seninkini alacağım.
Benimki mi?
Ruhumun bedenini almasına izin ver ve bana yeni bir hayat şansı ver.
Ama onlara zarar vermeyeceğine söz ver.
Söz veriyorum.
Anlaştık.
<laughs> Evet.
Of, Happy, ne yaptın sen?
Artık Happy yok. Artık sadece ben varım. Frowny Fox.
Onu hemen serbest bırak.
Sizin canınız karşılığında bana bedenini verdi.
Bizim güvenliğimiz mi?
Ona size zarar vermeyeceğime dair söz verdim ama gerçek bir elim olmadığından bu gerçek bir söz sayılmaz.
Loveday, kaçmalıyız.
Ah, size iyi şanslar. Siz ölümlüler benden kurtulamazsınız.
Bak oraya.
Frowny Fox'u yok etmeliyiz tekrar.
Ama onu yok edemeyiz. Yok etmemiz için Happy'yi de yok etmemiz gerek. Tabii ki de bir fikrim var. Happy, yani Frowny Fox, gel de al bizi.
Neden onu buraya getirmeye çalışıyorsun?
Sadece izle ve sana git dediğimde git.
Aslında saklambaç oynarken gel bizi al dememelisin.
Eğer sen kurallarına göre oynamıyorsan biz de oynamayız. Çıkın çıkın git.
Ne? Siz aptal ölümlüler.
Şimdi o kadar da aptal değiliz ha?
Ne yapıyorsun sen?
Yeni evine hoş geldin Frowny Fox.
Hayır, durdur şunu. Hayır, hayır.
Happy, sen iyi misin?
Evet, teşekkürler çocuklar. Frowny Fox'un numarasına kandığıma inanamıyorum.
Sorun değil Happy, şu an iyiyiz. Frowny Fox bizi bir daha asla rahatsız edemeyecek.